on birinci sınıf M E B'in yayınlamış olduğu ileri matematik dersiyle ilgili denklem ve eşitsizlikler sistemleriyle ilgili beşinci testimizi çözüyoruz. Şimdi birinci sorumuza bakalım. iki x artı on x eksi yirmi beş eşittir sıfır denkleminin kökleri ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? O zaman delta'ya bakacağız. Delta'ya bir bakalım. Delta'mız eşittir B kare onun karesi yüz eksi dört A C A'mız iki, C'miz de eksi yirmi beş. Burası da ne yaptı? dört kere ikinin sekiz, iki yüz yaptı. üç yüz. O zaman kökler birbirine eşittir demiş. Kökler birbirine eşit değil, yanlış. Delta sıfır değil. Köklerin her ikisi de sıfırdan büyüktür demiş. Şimdi iki tane kök var. Kökler toplamını bulalım. Kökler çarpımını bulalım. X çarpı x, x bir çarpı x iki C bölü A'dan eksi yirmi beş bölü ikiden sıfırdan küçük. O zaman kökler zıt işaretli. Kökler toplamını bulalım. Eksi B bölü A'dan eksi beş. Kökler toplamı eksi beş. O zaman büyük olan kök eksi, küçük olan kök artı. Köklerin her ikisi de sıfırdan büyüktür demiş. Bu da yanlış. Kökler çarpımı sıfırdan küçük olduğu için kökler ters işaretli. E, ayrıca e, mutlak derece büyük olan kök negatif. Bakalım iki yan tarafa geçelim. Denklemin çakışık iki gerçek kök olduğuna göre delta'ya bakacağız. B kare dört k eksi ikinin karesine bakacağız. on altı k kare. Dışarıdaki işaret karesini aldığımız için artı oldu. Yani onunla uğraşmıyoruz. bir ile ikincinin çarpımı iki katı eksi on altı k artı ikincinin karesi dört. Eksi dört tane B kare eksi dört A C idi. A'mız üç, C'miz de beş K artı iki. Eşittir sıfır olacak. Buradan da dört kere üç on iki. on iki ile beşi çarparsak altmış K yapacak bu. on altı K karemiz var zaten. Eksi altmış K da buradan geldi. Eksi yetmiş altı K yaptı. Burası da on iki idi. dört kere üç on iki ile ikiyi çarptık yirmi dört. Eksi yirmi dört artı dört daha. Eksi yirmi eşittir sıfır yaptım. Ortak bir bölenimiz var. dörde bölelim. dörde bölersem ne kalacak burası? dört K kare.
dörde böldük yetmiş altıyı, on dokuz oldu. dörde böldük, eksi beş yaptı. Bize neyi sormuş? Denklemin köklerinden bir k hangisidir? K yerine değer koyabiliriz. Ya da sağlıyor mu sağlamıyor mu ona göre bir bakarız. Şimdi şurayı dört K'ya K alalım. Burayı da beşe eksi bir alalım. Şimdi beşe eksi bir ya da eksi beşe artı bir alalım. Eksi olması için dört kere beş yirmi eksi k. Artı k'dan eksi dokuz yaptı. Yani düz veriyor. Çapraz alacağız. O zaman çapraz alırsak dört k artı bir k eksi beş eşittir sıfır. Buradan k, k ne çıkacak? beş çıkacak. ikiye bakalım. Eksi x kare eksi dört x artı n eksi beş eşittir sıfır denklemin kökleri ters işaretli olduğuna göre n'nin değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman kökler çarpımı sıfırdan küçük olacak. C bölü A. A'ya böldüğümüz zaman eksi olduğu için eksi n artı beş oldu. Ne olmak zorunda? Sıfırdan küçük. O zaman n'imiz de beşten büyük olacak. Bir de delta'ya bakalım. Delta'dan farklı bir şey gelecek mi? Farklı iki kök olduğu için delta ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. B kare on altı. Eksi dört a'sı eksi bir. C'si de n eksi beş. Nedir? Sıfırdan büyük olacak. Buradan da eksi dört eksi bir çarptık. dört yaptı. on altı artı dörden eksi yirmi. Büyük sıfır yaptı. Buradan da dörden on altı eksi yirmi eksi dört yapacak. Karşıya atarsak dört yapacak. N de birden büyük çıktı. N zaten beşten büyüktü. birden büyük. Zaten değişen bir şey yok. O zaman beşten büyük. beşten sonsuza kadar gidecekmiş. Yan tarafa geçelim. Denkleminin diyor birbirinden farklı iki gerçek kökü olduğuna göre m'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Birbirinden farklı iki kök olduğuna göre delta'ya bakacağız. Delta b kare on altı eksi dört a'sı m eksi iki c'si de iki sıfırdan büyük olacak. Buradan da on altı dört kere iki sekiz eksi sekiz m yaptı. Eksi eksi artı on altı yaptı. Büyüktür sıfır. Buradan da sekiz m'i karşıya atarsak otuz iki büyüktür sekiz m Buradan da sekize bölersek dört büyüktür m olacak. O zaman m'imiz eksi sonsuzla dört aralığında olacak. Yine delta, delta'yı bulduk bize. M'in değer alanı sormuş. Bunu bu şekilde bitirmiş olduk. Simetrik iki kök olunca kökler toplamı sıfır yapacak. Ve delta sıfırdan büyük yapacak. İki tane farklı kök olduğu için delta sıfırdan büyük yapacak. Kökler toplamını bulalım. Eksi m kare artı dokuz bölü bir eksi m ne yapmak zorunda? sıfır yapmak zorunda. Payda sıfır olamaz. Payı sıfır yapan değerler eksi artı üç. Bir de delta sıfırdan büyük olacaktı. Delta'ya bakalım. B kare eksi dört A C. Delta'ya değil de bir de kökler çarpımına bakalım. Delta'dan uzun çıkacak. Kökler çarpımı negatif olacak. Yani C bölü A dört bölü bir eksi M sıfırdan küçük olmalı. O zaman bir eksi m küçüktür sıfır olacak. O zaman buradan da bir m'imiz birden büyük olmak zorunda. Eksi üç artı üç çıkmıştı. O zaman ne olmak zorunda? üç olmak zorunda. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden bir denklemin kökleri arasında x bir küçük x iki küçük sıfır bağıntısı olduğuna göre bu ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Kökler toplamına bakacağız. Kökler toplamı sıfırdan küçük olmalı. Kökler çarpımı da sıfırdan büyük olmalı. Şimdi hangisinin kökler toplamı sıfırdan küçük, kökler çarpımı sıfırdan büyük olduğuna bakacağız. Kökler toplamı birinci için A için bakalım. Eksi B bölü sıfırdan küçük değil, sıfırdan büyük, A gitti. B'ye bakalım. Eksi B bölü A, eksi beş bölü ikiden sıfırdan küçük kökler toplamı B. Kökler çarpımı C bölü A, o da sıfırdan büyük, üç bölü iki. Bu olabilir. Bu olabilir. C'ye bakalım. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan sıfırdan küçük çıkmıyor. Sıfırdan büyük çıkıyor. Bu gitti. C de gitti. D'ye bakalım. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan sıfırdan küçük çıkıyor. Kökler çarpımı ise o da sıfırdan küçük çıkıyor. Bu da gitti. Cevabımız B. Diğerlerini inceliyoruz sadece. Kökler toplamı eksi B bölü A sıfırdan küçük. Kökler çarpımı C bölü A sıfırdan büyük. Ee, bu da sıfırdan küçük. Sıfırdan büyük olması lazım. Bu da gitmiş oldu.
yediye bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x iki, x bir x ikiden küçük olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur demiş. O zaman iki tane farklı kökü var demek bu. Kökler toplamını bulalım. Eksi b bölü a'dan eksi altı bölü eksi beşten altı bölü beş. Kökler çarpımını da bulalım. C bölü a'dan yirmi bölü eksi beşten eksi dört. Demek ki bunlar zıt işaretli iki kök. O zaman bir tanesi negatif, bir tanesi de pozitif olacak. Fakat evet, hangisi doğrudur demiş. Bakıyoruz, x bir x ikiden küçük zaten zıt işaretli olunca A seçeneği doğru gibi duruyor. Kökler toplamı pozitif olduğu için yani o zaman mutlak değerce x birin mutlak değerce x ikiden küçük olacak. Çünkü topladığımız zaman pozitif oluyor ve x bir küçük sıfır, o da küçüktür x iki olacak. Yani A seçeneği olacak. Cevabımız A seçeneği. Ona bakalım yan tarafa. Denklemin kökleri x bir ve x iki. x bir sıfırdan küçük, o da x ikiden küçük. sıfırda x ikiden küçük. x birin mutlak değeri büyüktür x iki ise bu dışarıya eksi x bir olarak çıkar. O zaman topla eksi, buraya atarsak kökler toplamı ne çıkacak? Sıfırdan küçük çıkacak. Hemen uygulayalım. Kökler toplamı sıfırdan küçükmüş. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a idi. beş m beş m eksi bir küçük sıfır. beşe böldük. M de birden büyük küçük çıktı. Bir de kökler çarpımına bakalım. Zıt işaretli olduğu için o da sıfırdan küçük. C bölü A. C bölü A'dan eksi on m artı iki sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse buranın sıfırdan büyük olması lazım. Büyükse m de m artı iki sıfırdan büyükse m'in eksi ikiden büyük olması lazım. Eksi ikiden büyük, birden küçük. Eksi iki ile bir arasında olacak o zaman. sekize bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. x bir sıfırdan küçük, o da x ikiden küçük. O zaman x bir negatifse dışarıya eksi x bir olarak çıkar. Küçüktür x iki. Buradan da karşıya atarsak bir artı x iki sıfırdan büyük çıkacak.
Bir de kökler zıt işaretli olduğu için çarpımları da sıfırdan küçük. Kökler toplamı bulalım. Eksi b bölü a'dan eksiyle çarptım. A eksi sekiz bölü eksi iki sıfırdan büyükmüş. Ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Sıfırdan büyük olması için eksiyi eksiye bölmem lazım. Yani a eksi sekizin de sıfırdan küçük olması lazım. O zaman a sekizden küçük. Birincisi bu. Kökler çarpımı c bölü a'dan a eksi beş bölü eksi iki sıfırdan küçük. Eksi var burada. Sıfırdan küçük olması için a eksi beşin de sıfırdan büyük pozitif olması lazım. O zaman a da beşten büyük. beş ile sekiz arasında olacak. Yani D seçeneği olacak. Geçelim on bire yan tarafa. Denklemin kökleri aynı işaretli olduğuna göre, yani ikisi de aynı işaretli. İkisi de artı artı ya da eksi eksi. O zaman kökler çarpımı kesinlikle pozitif. C bölü A. C bölü A nedir? Sıfırdan büyük. O zaman A ile C zıt işaretli olamaz. Geçelim bunu. A ile C aynı işaretlidir. Evet. Kesinlikle doğru. B hakkında bir şey söyleyemeyiz. Sadece C seçeneği doğru olmuş oluyor. dokuza bakalım. Fx fonksiyonun değeri her x elemanı R için eksi birden büyükmüş. O zaman eksi birden büyüktür diyelim buna. Yani eksi birden büyük dersem, şu şekilde dersem eksi birden büyüktür. Eksi biri bu tarafa atarsam yeni bir ifade oluşacak. M artı bir x'in karesi artı m artı bir x artı iki sıfırdan büyük olacak. Her x elemanı R için eksi birden büyüktür dedik. Eksi bir buraya attık. iki oldu. M'nin alabileceği değerler toplamı nedir demiş. O zaman e, sıfırdan büyük olduğuna göre delta sıfırdan küçük olmalı. Hiçbir zaman sıfır olmayacak demek. Delta neydi? B kare. M artı birin karesi eksi dört A C. M artı bir çarpı iki ne olmak zorunda? Sıfırdan küçük. Kök olmayacak. M artı bir ortak parantezine alırsak M artı bir eksi sekizden M eksi yedi sıfırdan küçük olacak. Kökleri eksi bir ve yedi.
Kökleri bulalım. Yazalım. Eksi bir, yedi. İlk işareti artı, sonra eksi, sonra artı. Eksi bir ile yedi arasında olacak. Bir de eşitlik durumu olmadığı için eksi bir ile yedi arasındaki değerlerin toplamı nedir? Toplam sıfır var, bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, bir de altı var. Toplamı yirmi bir yapıyor. yirmi bir değerimiz. Yalnız soruda emin e, doğal sayı belirtilmeli, soruda bir eksiklik oluşmuş. Geçelim on ikiye. Aşağıda verilen denklemlerden hangisinin kökleri negatiftir diyor. Kökleri negatif olması için e, kökler çarpımı ve kökler toplamına bakacağız. Kökler çarpımı. Şuraya kökler çarpımı yazalım. Buraya da kökler toplamını yazalım. Kökler çarpımı C bölü A'dan altı. Kökler toplamı, toplamı eksi B bölü A'dan beş. Nedir? Kökler toplamı artı. Çarpımı artı olduğu için ikisi de pozitif ya da ikisi de negatif. Toplamda artı olunca bunların ikisinde kökleri nedir? Pozitif olur. A'nın ikisinde kökleri nedir? Artıya artı. B'ye geçelim. Kökler çarpımı C bölü A'dan eksi otuz beş bölü üç. Yani zıt işaretli. Kökler toplamına bakalım. Eksi B bölü A'dan eksi yirmi bölü üç. Kökler zıt işaretli. Kökler zıt işaretli olduğu için zaten B de gitti, A da gitti. C'ye bakalım. Kökler çarpımı eksi B bölü A. Eksi, pardon, kökler çarpımı C bölü A. Eksi iki bölü ikiden eksi bir. Yani kökler zıt işaretli. C de gitti. Kökler çarpımı C bölü A'dan yirmi beş bölü üçten ikisi de eksi, ikisi de artı olabilir. Çünkü şimdi kökler toplamına bakalım. Eksi B bölü A'dan eksi otuz bir bölü üçten. O zaman nedir? Cevabımız D seçeneği olacak çünkü ikisi de aynı işaretli olunca sonucun negatif çıkması için ikisinde ne olması lazım? Negatif olması lazım iki kökünde. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor. E'nin olmadığını gösterelim. Kökler çarpımı C bölü A bir bölü beş. İkisi pozitif ya da negatif. Kökler toplamı ise B bölü A sekiz bölü beşten. Köklerin ikisi de burada pozitif. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmuş oluyor.